Evet, 5. sorumuza devam edelim. Aşağıda kutunun içinde 1'den 20'ye kadar olan doğal sayılardan ardışık 5 tanesi vardır. Şekildeki gibi 21'den 30'a kadar olan tam sayıların yazılı olduğu kartlar kutu içerisine atılıyor. Kutudan rastgele çekilen sayının 3'e tam bölünebilme olasılığı 1 bölü 3 olduğuna göre başlangıçta kutuda yer alan kartların üzerinde yazılı sayıların en büyüğü en fazla kaçtır demiş. Şimdi 3'e tam bölünebilme olasılığı 1 bölü 3 diyor. Başlangıçta kaç tane kart vardı kutunun içinde? 5 tane. Sonradan kaç tane attık? 10 tane. Toplam 15 tane oldu. Olasılığın 1 bölü 3 olması için genişletecek olursak 5 bölü 15 ne olması lazım? Toplam 15 tane kartın 5 tanesi 3'ün katı olması lazım. Peki bizim elimizdeki yani sonradan attığımız kartların içerisinde 3'ün katı olan kaç tane var? 4 tane var. Demek ki başlangıçta bir tane 3'ün katı olacakmış. Şimdi ister şıklardan gidin. 17 ile başlasak 17, 18, 18 3'ün katı, 19, 20, 21. 21 de 3'ün katı. 2 tane sayı atmış oluruz 3'ün katı olan. Oysa bizim bir tane 3'ün katı atmamız gerekiyordu. O zaman bu şartı sağlayan 16, 17, 18, 19, 20 sayıları olursa 3'ün bir tane katını atmış oluruz ve içerisindeki en büyük sayımız da 20 olmuş olur.